Merhaba arkadaşlar. Ee, şimdi de sizlere güzel bir meze tarifim var. Susamlı karides. Çok basit, çok kolay arkadaşlar. Ee, karideslerimi temizledim. Ee, tuzladım, yıkadım, tuzladım ve çubuklarıma geçirdim arkadaşlar. Ee, şimdi bunları baştan yumurtaya, sonra susama bulayacağız ve e, yağda kızartacağız. Ayçiçek yağında arkadaşlar. Evet, başlıyorum. Çok kolay bu da arkadaşlar. Karidesiniz çiğ oluyor, ona göre aklınızda olsun. Bunları temizledim sabahleyin sizler için. Yemesi de kolay, e, sunumu da güzel. Güzel bir meze oluyor arkadaşlar. Mutlaka deneyin. Şimdi susama buluyorum. Güzelcecik. Bol bol. Bakayım yağım. Daha yan başlamamış ısınmaya. Çok kolay bu da arkadaşlar. Biraz temizlemesi zor ama yapacak bir şey yok artık. Sizler için temizledim. <laughs> Çubuklarıma taktım. Aa, çok güzel.
Her davada kimi savunuyorsan para verir ona.
Evet.
Ama mesela fakir bir adamın avukatlığını yapabilirsin.
Hadi ya, yağımız. Aa, arılar gelmeye başladı. Şimdi kızar yağımız.
Mesela otuz yıl böyle iki yüz üç yüz daha hayatta otuz yıl sonra kendini zengine denk gelir.
Bir tane daha mezem olacak arkadaşlar. O da çok güzel. Bunları mutlaka bu mevsimde karides, kalamar, böcek, işte ne bileyim ahtapot hepsi bol oluyor arkadaşlar. Mutlaka deneyiniz. Güzel olacak. Hafif oluyor. Ee, bir de yerken de sunumda çok şık oluyor. Ee, yanında şey kullanabilirsiniz. Tarator yapmıştık ya, kalamarın yanında bir tarator tarifim vardı. O, onu yapabilirsiniz. Ona bandırıp da yiyebilirsiniz. Böyle arkadaşlar. Evet. Hadi yağımız. Hadi. Deminki çabuk kızdı ama. Heh, şimdi kızar. Böyle işte gelen geçen bir, bizim burası yol böyle. Sitenin sakinleri geçiyor. Gayet güzel. Ee, güzel, çok güzel. Çocuklarımız yok. Bugün sessizlik hakim. <laughs> Hadi yağım, neden kızmadın? Rukiye'cim de benim asistanım. Ah canım benim, çok seviyoruz Rukiye'mizi. Keşke daha önce mi koysaydık? Ama kızar şimdi. Bak kızmaya başladı bile. Evet.
Tüplüde de çok ses oluyor. Har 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 har. Ben rahatsız oluyorum o sesten. Onun için dedik böyle yapalım. Demek ki öbür tavamın altı daha e, inceymiş. Neyse, sorun değil. Hiçbir şeyi sorun etmemek lazım bu dünyada. Olur. on gündür Poyraz vardı. Neyse ki bu Poyraz durdu. E, çok rüzgar. Bu camlar kurtarıyor bizi. E, cam olmasa tam şeyin, Poyraz'ın önündeyiz iyice. E, bazen esmesi güzel oluyor tabii ki. Hadi bakalım. Atayım mı Rukiye'cim? Biraz daha ısınması lazım değil mi canım? Evet. Biraz yağ, bol yağda oluyor da bu onun için e, böyle oldu arkadaşlar. Olsun. Sizin günleriniz nasıl geçiyor? Çok iyi, çok iyi. Allah sağlık versin de hep böyle güzel güzel günler görelim. Evet. Biraz dışarıya çıkma problemimiz oluyor. Akşam yemeği falan pek çıkamıyoruz, cesaret edemiyoruz. altmış beş yaş üstü biraz e, zorlanıyor bu konuda ama sabredeceğiz. Belki e, Sayın Erdoğan müsaade çıkarır bize, bilemiyorum artık. Atayım artık, atayım mı artık acaba? Biraz daha. Evet. Başladı. Şunu da atayım. Hı. Şimdi kıtır kıtır olacak. Baştan yumurtaya buluyoruz. Sonra susama arkadaşlar. Çiğ karides bunlar arkadaşlar. Aklınızda olsun. Şeyle yapmadım yani. Pişmişle yap, yapmadım. Haşlamayla diyeceğim. Oh, süper. Eldiven kullanmayı sevmiyorum aslında ama steril olsun diye size e, göstermelik <laughs> açısından kullanıyorum. Aslında ellerimiz tertemiz ama yapacak bir şey yok. Ah, çok güzel oluyor. Hadi bakalım. Artık bunları bırakıyorum eldivenlerimi Rukiye'ciğim. Bak, o patlamaya başladı. Çok güzel arkadaşlar. Kırmızı kırmızı çıktı ortaya.
Evet, böyle. Çiçeklerim de çok güzel. Canlı canlı. Her sabah onlara su veriyorum. Çok güzel, çok. Görüyor musunuz arkadaşlar? Lütfen deneyin bunu. Güzel olacak. Sunumu da güzel olacak şimdi. Evet. Bayramda misafirlerimiz gelir. Börek hamurlarımı yaptım. Onları dondurucuya attım. Barbunyalarım haşlandı. Onlar dondurucuda. İşte sarmalar, dolmalar, börekler, mangallar. Oh, inşallah keyifle bayramı kutlayalım. Ee, her sene e, kurban kesiyorduk daha önceki yıllarda ama buralarda zor oluyor. Ee, sonra bağışlamayı düşündük. Allah kabul ederse inşallah. İnşallah, inşallah. Onlar ilaç bekliyor bizden. Ee, Allah'ın izniyle öyle yapmayı düşünüyoruz. Geçen sene de önceki yıllarda da öyle yaptık. Ya gördünüz mü arkadaşlar? Kırmızılıkları çıktı ortaya. Şöyle tutayım ben biraz. Heh. Balık koktu değil mi Rukiye'ciğim? Çubuklar uzun geldi arkadaşlar. Tavanıza göre onları kısaltabilirsiniz. Bilmiyorum ben kısa çubuk var mı? Ee, ama şey, ben kısalttım, yanlarından kesiverdim. Uçlarından aldım biraz. Her şeye çare var. Her şeye. Bir ölüme çare yok arkadaşlar. Sağlıklı geçsin ömürlerimiz inşallah. Herkes benim doğallığımı beğeniyorlarmış. Hakikaten doğalım ben yani. Öyle hazırlanıp da konuşma yapayım edeyim demiyorum. İçimden ne gelirse onu söylüyorum. Bir şey de kaçırırsam ağzımdan sizden özür dilerim. Çok özür dilerim. Böyle arkadaşlar. Ah, çok güzel oldu. Ben bunları alıyorum.
Şimdi diğerini koyayım. Çok kolay değil mi arkadaşlar? Gördüğünüz gibi hiç hiç yani akşamdan hazır edeceksiniz. Hemen masaya oturduğunuzda bu beş dakikada olacak bir şey. Tabii ocağınız biraz harlı olacak. Ben bu ocağı <laughs> yeni denediğim için biraz harsız ama olsun. Güzel olacak. Bak oldu bile ikinci şeyde. Karidesler güzelmiş. Cunda'da çok güzel balık ürünleri, deniz ürünleri, yeşillikler pazarda çok güzel oluyor. Ufacık bir pazarımız var. Herkes artık birbirini tanıyor. Hoş geldin yenge, hoş geldin yenge. E, samimiyet de güzel bir şey yani gerçekten hoşumuza gidiyor. Evet. Çok güzel oldu. Rukiye'cim sever misin sen de bunu? Kimisi sevmez deniz ürünleri. Ben seviyorum. Canım benim. Sırf susam ve yumurta arkadaşlar. Yumurtaya buladım. Sonra susama e, buladım. Patlamaya başladı. Evet. Evet. Bu da oldu. Evet arkadaşlar, mutlaka deneyin. Evet. Gönül'ün Tatlı Mutfağı'na hoş geldiniz. Beğendiniz mi? Çok güzel. Mutlaka deneyin karidesimizi. E, susamlı karides. İyi günler, sevgiler.